Uh, ladies and gentlemen, welcome to my lesson. Uh, bu, bugün ne yapacağız sizlerle? Bugün e, D G S iki bin yirmi iki sözel bölüm sorularını analiz edeceğiz. D G S iki bin yirmi iki sözel sorularında neler var? Bunlardan bir tanesi birinci ve dördüncü sorularda parçanın daki boşluğu doldurma, boşluk doldurma soruları var. Daha sonra parçanın anlam bütünlüğünü bozan cümleyi bulma var. Verilen cümlelerden kesin olarak çıkarabilecek yargı sorularını bulunuz var. Tamam mı? Daha sonra cümlelerin anlamlı bir bütün oluşacak biçimde sıralaması için hangilerinin birbirleriyle yer değiştirmesi gerektiğini bulunuz. Yani yer de-, cümlelerde yer değiştirme soruları var.
Ama hayır, bir dakika, yedi güzel çizeyim dedim.
Ondan sonra anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir soruları var. Parçada bir cümle vermiş, soru cümlesi, sözünü onun toprağında yerleşen özgün bir çiçek sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye söylüyor. Sorular. Hangisi söylenemez soruları, sorular. Hangisine değinilmemiştir soruları var. Hangisinin görüşlerinden biri değildir soruları var. Parçada sözü aşağıdaki hangisi söylenebilir soruları var. Tarih anlayışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez var. Parçadaki Van Gogh ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır var. Vurgulanma, vurgulama şeysi. Parçadan fotoğrafla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir var. Parçada aşağıdakilerden hangisi söylenemez sorular var. Söylenebilir sorular var. Değinilmemiştir soruları var. Ondan sonra bir parça veriyor. Parçaya göre iki üç tane soru soruyor. otuz beş otuz altıncı soru parçaya göre cevaplayınız gibi. Ondan sonra
Bak elimde maça as, maça papaz.
yine otuz yedi otuz dokuz yine parçaya göre cevaplayınız gibi sorular var. Parçaya göre cevaplayınız sorular var. Ondan sonra kırk üç ve kırk altı aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız cevaplayınız var. Bilgileri birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız soruları var ve ellinci soruya kadar bu böyle. Şimdi bu soruların yüzde kaçını yapabilirsiniz? Bu soruların yüzde doksan dokuz virgül dokuzunu yapabilirsiniz. Bu soruları yaparken çayımı da içeyim. Şöyle. Bu soruları yaparken önce soru cümleciğini okuyorsunuz. Sonra gerekli işlemleri yapıyorsunuz. Paragrafta anlam gibi sorular çıkmamış mesela. Anlam önemli. Paragrafta anlam önemli. Bu cümlede anlam önemli. Boşluk doldurulma soruları önemli. Ondan sonra sıralama soruları önemli. Kendi içerisinde sıralama soruları. Bu gibi sorular çıkıyor.
Ben sana iş yeri numarasını arayayım.
Ve çıkmış iki bin yirmi iki yılında. İnşallah bundan sonra da çıkar. Ö S Y M soru stilini değiştirmezse bu soruların aynısı çıkar. Şimdi başarılarınızın devamını dilerim. Kendinize iyi bakın. D G S iki bin yirmi iki sözel bölüm soru analizleri böyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İsmail Şen, Sakarya Üniversitesi M B A Graduate. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesi mezunuyumdur da ya. Aynı zamanda Afyon Kocatepe Üniversitesi İşletmecilik mezunuyumdur da. Aynı zamanda TÖMER mezunuyum. Ankara Üniversitesi TÖMER mezunuyum. Onun haricinde yani ben bu işi biliyorum. <laughs> Sevgili öğrenciler, ya diğerleri gibi bir sefer üniversite kazanmadım yani. Üç sefer üniversite kazandım. <laughs> Ve bitirdim. Tamam mı? Dört, dördüncü üniversiteyi de okuyorduk. Neyse ona girmeyeceğim. Beşinci üniversiteyi de inşallah okuruz ya. <laughs> Vakit bulursam. Bakacağız. Evet. Kendinize iyi bakın. Çayımı yudumluyorum. Bakın. Ders çalışırken dikkat etmeniz gereken kurallar var. Bu kuralların başında ders çalışacağınız ortamın sessiz olması gerekir diye düşünülür. Ama sınava gireceğiniz ortam sessiz değildir. Tamam mı? Onun için çok sessiz ortamda ders çalışmayın. Başarısız olabilirsiniz. Mesela dikkatiniz kolay dağılmasın çevreden gelen etkilere karşı. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın. Ha, bu arada benimle çalıştığınız için teşekkür ederim. Ha, kendinize iyi bakın. Bu arada pasta böreğimi isterim. <laughs> İstemeyene meme verilmez derler ya. Pasta böreğimi sınavı kazandıktan sonra gönderirsiniz inşallah. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. <laughs> Dalga geçiyorum ya eski gençler. Siz başarın yeterli. Hadi kendinize iyi bakın.